Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'yi oynuyorum. Hemen ayakkabımızı değiştiriyorum arkadaşlar. Bütün videomda bu ayakkabıyı giydim herhalde. Neyse hemen şu saçımı bağlayayım, oyunumuza başlayalım. Tamam, hemen geçelim. Ne olabilir şuradan ayakkabı. Ben diyorum ki arkadaşlar bir tane böyle çok güzel bir ayakkabı var. Bu sıradan, bu da nadir bir ayakkabıymış. Bu gerçek paralı bu arada. O şu mor yani efsanevi, ben bunu alırım. Şimdi böyle güzel bir şey var mı? Onu da alacağım. Tamam arkadaşlar. Tamamlayacağız yani. Bu arada kafa topu oynayanlar yani benimle oynayabilir. İsmim Asena Penisi. Asena Pençesi'ydi dediğim gibi ama. 11 tane biletim var. Dediğim gibi her videomda dediğim gibi bilet de oynanabiliyor arkadaşlar. Gigabert atmadım daha. Bu arada ben partları unutuyorum ya. Allah'ım. Çok merak ediyorum. Yine taraftarım Beşiktaşlı, hiç değiştirmiyorum. Bir de bir arkadaşlar hemen öğren de gel. Hoppa. Arkadaşlar görünmezlik sihrini kullanarak vurdu, gol attı ama ben bunu yiyemem. Attı, kendi kalesine attı arkadaşlar. Arkadaşlar işte şu benim. Şu benim zıplayan. Karşımdaki de başka biri. Bu arada geçen kuzenimle oynamıştım ben. Hatırlıyorsunuz ki Yusuf diye bir kuzenim vardı. Neden arkama şey koydular biliyor musunuz? Adı neydi? Kupa. Arkadaşlar hep bir şey yapıyor. Süreyi mi çiğniyor? Ama ben gol atıyorum. Hiç güçlerini kullanmıyorsun diyor diyebilirsiniz. Bunların bak biri 6 lira top bomba oluyor arkadaşlar. Şeyde adı neydi? Bir şey işte kaleli olan şey. O da 2 lira ama iki şey yani iki elmasa değmez dedim. Ben de kafamda 55 defa sektireceğim. 55.000 defa sektirdi bu topu. Evet, 6 oldum. Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Bu arada dün ben hiç video çekemedim. Bugün çektim ama bugün bu hafta hiç çekemediklerimin 5 tane video çekeceğim. Bundan bir tane daha çekeceğim. Sonra kaç? 3 tane olacak. Ve 2 tane daha çekeceğim video. Haberiniz olsun diye düşündüm. Hoppala. Kendi kalesine attı arkadaşlar, 8.
Arkadaşlar şu kafamdaki şeyi sorarsanız onu arkadaşlar paketten çıkardım. Ben bir tane paket gelmişti. Oradan çıkarmıştım. Yani o şekilde. Bu arada bir sürü krampon falan gelmişti bana. 10, 16 olsun. İyi bence, mücadele ediyorum ben yani. Mük oldu. Ve maç bitti arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kazanan ben oldum. Hepinize görüşürüz. 23. sıraya girmişim.